Arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile'de vs atacağız Yusuf'la beraber.
Evet arkadaşlar. Kesin teyzemin arkamın babasının teyzesinin teyzesine girdi.
Arkadaşlar zaten kim yenildi kim yendi belli. Çok da emin konuşma. Şu an düşünüyor arkadaşlar.
Belki ben yeneceğim. Nereden biliyorsun? Belki ben yeneceğim. Nereden biliyorsun lan? Oğlum hıyar işi niye mikrofona tutuyorsun?
Belki ben yeneceğim oğlum. Zaten yenen belli. Dur bekle, başlamadan önce arkadaşlar size ASMR yapayım da.
Dur dur, bende daha yeni girdi. Hatta girmedi. Heh, girdi. Dondu dondu dur.
ASMR nasıldı arkadaşlar?
Heh, tamam. Sen de kesin VPN açık.
Nerede VPN oğlum?
Ne? Kesin abi VPN.
Oğlum ne VPN'i? Ben burada pusmuşum, VPN diyor.
Tamam. Oğlum bir canım da olsun bir dur.
Helal. Viktörleri hiç sevmem.
Sonunda bir öldürebildik. Oğlum senin canın gitmiyor. İki kere vurdum. Oğlum senin canın hiç gitmiyor ki.
Aa gidiyor gidiyor, sende gözükmüyor.
Görüyorsun kaç kere sıktım ben.
Ya kayıt var, kayıt.
Gitmedi.
Kayıt var. Sadece sen sıkamıyorsun o kadar.
VPN açık. Bu sen de VPN açık.
VPN olsa ölür müydün mal?
Öldürdün.
Sana sıkıyorum değmiyor bile.
Ben kaç kereydi canım kırmızıydı. Görüyor musun kaç kere sıktım?
Ya kayıt var, istiyorsan gösteririm sana video sonra.
Oğlum kaç kere sıktım? Full gözüküyor. Bak yine sıktım yine full.
Çünkü sıkamadım bile.
Aa bak yine.
Ya ben taktikli oynuyorum. Ben şöyle yaparak oynuyorum.
Ha, sonunda be.
Olmadı arkadaşlar, olmadı. Oo, değmiyor ki sana.
Değiyor. Sonunda be öldürüyor. Bak bak canım full de full.
Headshot. Arkadaşlar headshot atıyorum, ona bile full full diyor.
Hamza'ya yaptığım taktiği yapıyorum.
Birisi bir kaldı. Bir kaldı. Arkadaşlar görüyorsun nasıl bir proyum ya.
VPN açık aysı kesin kesin. Ama telefon dondu, hareket edemedim ki.
Ya donunca söylüyor.
Görüyor musun kaç kere sıktım sana.
Let's go, işte bu arkadaşlar. İşte bu. Bir el daha yapalım istiyorsan ha.
Arenaya gidelim, videoyu bitirek.
Şey yapalım o zaman 1v1 M24. Ha?
Al.
1v1 M24 nasıl?
Al.
Ha?
Yaptık ya işte. Bunu da zar zor bana yaptırdı. Arena açıyorum.
Neyse. Aç aç tam orayı aç.
Hadi takılalım maçı da. Bu ne oğlum? Heh, oldu. Kesin bakayım.
Arkadaşlar headshot atıyorum. Diyor yok bu VPN diyor.
VPN. VPN.
Ne kadar hileci.
Arkadaşlar yanımda nasıl vuruyor onun canı gitmiyor. 2 saattir vuruyorum bakıyorum canı gitmiyor.
Lan VPN olsam ne olur, VPN'siz olsam ne olur? Gene yenerim ki ama VPN'sizdim ben. Lan 3 vs 4 yapacağız.
He he. Her bana bir şey
3 vs 4 yapacağız diyorum.
itiraf etti arkadaşlar, dedi ki ben her VS attığımda ben VPN kullanıyorum dedi.
Ama arkadaşlar ben gereken VPN'i açık. Ay kapalı unutmuşum. Neyse bu.
Ya ki ay M4 kaldı ya. Şey alacaktım P90. Sen miydin o?
Adamsın lan.
Yoksa.
Üf, intikam.
Oğlum.
Headshot.
Aldım Pepi 90'ıma. Bundan sonra videoyu bitirek mi? Yoksa biraz daha girek mi? Ha?
Ne?
Videoyu bitirek mi, biraz daha girek mi?
Bilmiyorum ki ya, bakarız.
Git git git.
Aa.
Git. Aa!
Beşsiz olay varmış ya. Biz kaçırır mıyız? Biz kaçırır mıyız? Aa, ölmedi.
Oğlum sinirden ayağıma nasıl vurduysam ayağımda izleri çıktı. Uf, ikisini de O nereden sıkıyor?
Yanımda da geçiyorum. Ses 20'yi kes. Adam akıllı oyna yoksa elini kes. Helal.
O 8 kere ölen kim?
Ben değilim.
Ben 5 kere oldum.
Neyse devam ediyoruz arkadaşlar. Keşke neydi? M4'ü oğlum öldürdüler.
Sen mi öldürdün?
Dalga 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 dalga. Kaçma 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 kaçma.
Oğlum seni korurken arkaladılar beni. Seninle beraber öldürüyordum yoksa. Hop.
Aa, arkadan geldi adam.
Önden mi gelsin?
Arkalıyorlar ya, ona çok sinir oluyorum ben.
Ben de onu arkaladım.
Adam. Adam.
Nereden sıkıyor? Nereden sıkıyor?
Dondu ya.
Sen mi sıkıyordun lan sana?
Yok yok oğlum, arkadan. Lan sana da diyorlar.
<clears throat> Dur. Canım çok az, öbürü arkaladı da onu öldürdü ya.
Arkalıyorlar ki bizim yapacağımız bir şey yok, arkalıyorlar.
Neyse yeniyoruz. Oha! Oğlum bir sağdan bir arkadan bir soldan mı? Senin dibindeydi o adam.
Aa! Öldürdü.
Öldürdüm.
Son darbeyi Yusuf vurdu. Arkadaşlar.
Bakalım birinci kim? Ömer.
Kesin sonuncuyum ben. Aa, sondan ikinciyim.
Oğlum sen 9 kişi mi öldürdün?
Evet.
Ben daha fazla bekliyordum.
Oğlum adamlar bir arkalıyor bir önden de alıyor. Ben ne yapayım? Bir de en son M4'ü aldım ya. En sonunda M4'ü aldım mı fazla iyi oynayamıyorum. Neyse arkadaşlar. Neyse birkaç el daha atalım. Bu sefer WoW atalım ama.
Aa, botlar Hani öldürüyorduk ya botları. İşte o. Bir sürü bot.
1 v 1 v 1 v 1 v 1 v 1 v pompalı.
Yok. Dur ben seçeyim.
Bana atsana bir liderliği bana. Buldum. Liderliği bana at.
1 vs 1 mi?
Yok yok. Liderliği bana atsın. Dur.
Onu atmayı biz de biliyoruz.
Neyse dur, bot cenneti.
Bot cenneti, ben de onu açacaktım işte. Aa, indirmem lazım.
İndir hadi. Arkadaşlar diyorsunuz yani derseniz botlarsınız, botu öldürüyorsunuz diye. İstiyorsanız şu ücretsiz TDM'i de yapabiliriz. Ya,
Bu ne?
boşa bot cennetine gel, TDM yapar.
VS 1 mi?
Ücretsiz WoW.
Dur.
Devam edelim arkadaşlar. İstek atacağım.
Atma lan bana istek falan filan.
Yükledin mi? Yüklemiş mi bak?
Neye?
Ama öyle şey yapmadım.
Bu 1v1 mi?
TDM olduğuna göre
Çıkıyorum.
bunu da arkadaşlar bunu da yapalım, bitirelim videoyu. Tutuldum yaşamaya sen de inan.
Arkadaşlar Berat'a bir vurmuşum, o sura sura ağlıyor.
Yalan söylüyor arkadaşlar.
Ne yalanı?
Bekle, reklam girdi.
Videoda mısın?
Ay, ay. He tamam, videodaymışım. Ha, Yusuf çıksana, baştan yapacağız.
Videoyu mu?
Oyundan çıkmıyorum ki, oyundan attı beni.
Timam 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 trigari.
Arkadaşlar bir 16-17 dakikaya doğru belki bırakırız ya. Açık oyundan.
Dur tekrar girebilir misin de?
O zaman bekle, tekrar gireceğim.
Bunda niye kaymıyor?
Kayma yok çünkü bunda. Arkadaşlar kartta falan para olursa belki şey alabiliriz. 2 tane mikrofon alabiliriz küçüklerden.
<sighs> Lan Yusuf. Bir tane sinek yapışmış ya oraya.
Bir tane sadece.
Bilmiyorum ki içeride daha fazla var. Bekle sıkma.
Sıkmıyorum, sıkmıyorum.
Neredesin?
Bakın arkadaşlar, VPN yoksa ben de oynayayım.
Arkadaşlar VPN yok ya.
Bu.
Yalancı kahvesi mi burası?
Oğlum nasıl öyle öldürüyorsun o zaman? Bu daha yeni girdiğimiz yer. O.
Oo. Oo. Ya ölmüyorsun ki. Ölmüyorsun ki, AVM ile vuruyorum ölmüyorsun eşek.
Kafamdan vurmuyorsun.
Vuramıyorum ki kafamdan.
I see you.
Oo. Beni arka... Aa. Niye yapıyorsun öyle?
Oğlum vuramadım ya.
Bir de yatıp beni öldürecek arkadaşlar ya. Yalancılar kahvesi mi burası?
Evet. Nerede bu?
Ortaya gel, ortaya, ortadayım.
Tamam. Ne ortadaydın? Hani ortadaydın yalancı? Bak işte böyle ya.
Arkadaşlar ufak bir şaka yapalım dedik. Hemencik kızdı ya.
İşte bak hileciliğini gördüler.
Oo. M249'dan mı şerefsiz?
Lan bunun mermisi niye böyle?
Dur bekle onu. MG gibi o da.
Hayır lan dolmuştu.
Dondu oğlum. Aynen açıldı.
O mermisi dolmuyor ki bunun.
MG gibi diyorum ya, 2 saat mermisi dolmuyor.
5 saat bekledim ya.
İnan tutuldum. Üf. Tutuldum. Yaşama. Aa.
Sonunda be.
Ya AVM'li vuruş yapacaktım olmadı arkadaşlar. İnan tutuldum, tutuldum yaşamaya, sen de gidiyorum düne. Merhaba ki. Merhaba AVM. Merhaba ufaklık, gel de elimi tut. Ah, ister misin anladım. Neredesin?
Lan.
Of.
Oğlum ben seni arkaladım. VPN açık dedim ben sana.
Oğlum vuramadı ki, mal gibi 2 saat.
Boşuna yalan söyleme. Boşuna yalan söyleme.
Mal gibi 2 saat durdu arkadaşlar.
Boşuna yalan söyleme.
Üf, dönmedi ya. Dur bekle, eklentiyi çıkartıyorum. Dur ha. Heh, tamam. Neredesin?
Ben sonra.
Hop. Oo. Ya.
Mesela ben de şu kendi tarafıma gittim.
Tahmin ediyorum. Şuradasın, buradasın, buradasın, buradasın.
Of.
Arkadaşlar böyle neydi, TDM yeri eğlenceli de ben böyle gerçek TDM olmadan yapamıyorum ki. Dur dondu. Evet tamam geldi.
Tahmin et neredeyim.
Ortadasın. Ortada ne var?
Lan. Dur ben de ortaya gidiyorum.
Neyse ben ortadayım.
Ne yalan atıyorsun lan?
Nereden anladın ya?
Aklı sıra beni kandıracak ortaların bir yerdesin.
Ortadayım. Lan!
Yeni kask aldım.
Gene öldürürüm ki basit.
Oğlum kaskım hiçbir boka yaramıyormuş.
Kaskımı geri ver. Kaskımı geri ver.
Sen mi aldın?
Yok oğlum mal mısın? Öylesine dedim.
Ananı avradına. Tam da ayak sesine doğru gidiyordum. Şu ayak sesleri olmasa var ya ne mutlu bana.
Pusma. Ya pusuyorsun ama ya.
Unutmadım ki ben seni öldürdüm.
Yalancı pusucu pusucu pusucu.
Madem boş boş çıktın oraya da gelebilirdin.
Dur. Lan dur gördün mü?
Niye durayım?
Lalla eklentiyi çıkaracaktım.
Ne eklentisi Allah için?
Çıkartamadım. Değil mi? Eklenti oğlum mu?
Tamam ben bu işi biliyorum. Sen taktiğini yaptım.
Ne?
Şöyle şey yapıyorum ya, neyse söylemiyorum.
Ha biliyorum oğlum biliyorum. Oradasın. Ya yapmayla zıplamayı karıştırdım.
Oğlum yanlışlıkla çıktım. Ya aklımı yanlışlıkla çıktık ya. Ona yedi.
Eklentiyi çıkaracağım ha, bekle.
Oğlum sen de ne eklentiymiş ya bu?
Oğlum eklentiden gıcık alıyorum. Do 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 ses çıkartıyor. Sese gel. Sese gel. Sese gel çocuk. Sese gel çocuk. Sese gel. Ya sese.
Sese geldim işte çocuk.
Evet, 10'a 8. Susturucu var.
Oğlum eğilmişim ben de diyorum ben niye çok yavaşım.
Abi AVM çıkmadı ha ortada.
Yağmur.
Bir dur sen dur. Bu sefer ben tabletten oynayayım, sen telefondan. Arkadaşlar değişiyor tabletle telefona. Al.
Ben oynayamıyorum öyle.
Oğlum bir kere lan ne olacak? Ha?
3. Uuu.
Hedefte 20 yaz.
Öleceğim zannettim bir an. Gel lan gel lan. Defol git yanıma oğlum.
Gel şey yapar. Tabanca.
Ben tabancada da kötüyüm.
Tamam mı? Oğlum bir şey olmaz lan, ben de kötüyüm. Gel. Al tabancanı.
Ay pardon da yanlış.
Dur. Dondu. Heh.
Dur dur bak.
Başlamadı mı daha? Bilmiyordum.
Ben de seni bir tane öldüreceğim.
Ama çok iyi tanımadım arkadaşlar.
Gel buraya.
Fark ettin mi?
Neye?
Nedir? M4 ile iki ses sıkıyoruz. Ama tek değil. Ay tabancaya gelince bitti.
Ne? Neyse videoyu bitir.
Neyse arkadaşlar, bir videonun da sonuna gelelim. Arkadaşlar. Bir de kaç gündür video atmadığımız için belki akşama doğru da atabilirim.
Bye bye.
Bay bay.